60 yıl önce Mehmet'in tek istediği taşların dilinden anlamaktı.
İşim ve mesleğim taşlar. Taşları işliyorum. Bu ürünleri satıyorum ve para kazanıyorum.
Mehmet Kuşman tabii ki bizim için çok değerli. Yine Urartu medeniyeti ile ilgili yapmış olduğu çalışmalar, en azından çivi yazısı ile ilgili.
Yabancılar yanıma geliyor. Beni kucaklıyorlar. Beni öpüyorlar. Beni çok seviyorlar.
82 yaşındaki bu adam kazılarda ortaya çıkarılan taşların üzerindeki yazılar sayesinde Ararat Mirliği olarak da bilinen Urartuların devlet ve toplum yapısı, kanunları ve yaşam tarzı hakkında çok şey biliyor.
Burada işim ve mesleğim taşlar. Taşları işliyorum. Bu ürünleri satıyorum ve para kazanıyorum. Buradaki çabam budur. Araştırmalar yapıyorum. Diyarbakır'dan bazalt ve saspantin gibi taşları getiriyorum. Talip olanlar parasını verir ve bu ürünleri alıp gider. Bu benim kitabım, kendim yazdım. 60 yıldır araştırma yapıyorum. Bu da alfabe. Alfabe yani Urartuların alfabesi. Bunlar da sayıları. Sayılar taşa yazılmış. Ayrıca dışarı çıkıp üzerinde yazıt olan bir taş alabilirler. Bu onların büyük tanrısı Halidi. Bunu kendim yaptım. Artık bunun üzerinde çalışıyorum ve bu benim işim.
Navê min Mihemed, soyadê min Kuşman e.
Adım Mehmet, soyadım Kuşman.
Ez sala 940 Baliyê Wanê Gürpınar Aspeşnî Çavuştepe ez hatime dünyayê.
1940 yılında Van Bedaya'da Gürpınar Aspeşniş Çavuştepe'de doğdum.
Arkeologê İstanbulê hatine ê li vir bikulin. Ez min jî nivîsî ew hatin me bi hev re qazî kir.
İstanbul'dan bazı arkeologlar bölgedeki yerleşimleri incelemek için buraya geldiler. Ben de yanlarına gidip adımı yazdım.
Heftî 15 roj derbas bûn, çivî yazısı kitabe derket.
Sonra birlikte çalıştık. Bir hafta 10 gün geçti ve bir taş bulduk.
Ew ez bavî dixebitîm navê Profesör Afif Erzen bû.
Üzerinde yazı vardı. Birlikte çalıştığım kişi Profesör Afif Erzen'di.
Ew ê nezanîbû bixwîne. Em gotin zor e, got ez zor e.
O yazıları okuyamıyordu. Ona sordum.
Em got ez nizanim yazı bielimim.
Bu yazıları okumak çok mu zor diye.
Got na, em got çima, got gelek zor e.
Evet zor dedi. Bunları okumayı öğrenebilir miyim dedim. Hayır, çok zor diye yanıt verdi.
Parêkî zora min çû.
Daha sonra ekip gitti ve ben de Van Kalesi'ne gittim.
Ew çûn ez çûm Kela Wanê, Kela Wanê jî pir yazî hene.
Van Kalesi'nin surları yazılarla dolu.
Nizanbû kîj Asûr e, kîj Urartu min nezanî.
Fakat ben hangisinin Asurca, hangisinin Urartuca olduğunu bilmiyordum.
Ez hatim çûme İranê, İranê jî min ew yazî anî.
Sonra İran'a gittim ve üzerinde yazı olan taşlar getirdim.
Ermenistanê, Suriye'ye min ew jî anî, Türkiye'de hemû min top kir.
Daha sonra Ermenistan'a ve Suriye'ye gidip yeni taşlar getirdim.
Sê sala min alfabe çêkir.
Türkiye'de bulduklarımla birlikte hepsini topladım.
ABC, alfabe, elifba.
3 yıl içerisinde bir alfabe oluşturdum.
Me ew çêkir, ez hatim Ankara'ya, ez çûm Ankara'ya sempozyumê.
Daha sonra bir seminer için beni Ankara'ya davet ettiler.
Me profesör ji wî çaxî 20 nefer hebûn, belkî zêde jî hebûn.
Yaklaşık 20 profesör oradaydı, belki de daha fazla.
Pir begem kirin, alkış kirin, aferin, aferin falan.
Etrafımda toplandılar, beni tebrik ettiler ve bana aferin, aferin dediler.
Ez hatim ser lisanê xebitî.
Daha sonra dönüp dil üzerine çalışmalar yaptım.
22 sala jî ez ser lisanê xebitî.
Yaklaşık 22 yıl Urartu dilini öğrenmek için çalıştım.
650 kelime fêr kir.
O zaman 650 kelime öğrendim, anlamlarını çıkardım.
Paşê jî ez çûm İstanbulê.
Ardından İstanbul'a gittim.
İstanbulê nîşan min dan got ha bike, wiha bike.
Orada bana yeni şeyler öğrettiler.
Me ew jî çêkir. Ez hatim êde min bi ber nivîsî.
Dönüp burada taşların üzerine yaşamaya başladım.
Bi ber nivîsî firotin zarê xwe pê da xwendinê üniversiteda.
Onları satarak geçimimi sağladım.
Ez niha jî virim eva 60 salê min e ez vir diemilim.
Çocuklarımı okumaları için üniversiteye gönderdim. Şimdi 60 yıldır burada hem çalışıyor hem de araştırma yapıyorum.
Yaklaşık 3000 yıl önce insanların taşlar ve katı malzemeler üzerine yazdığı harfleri ve kelimeleri araştırıyor. Şimdi ise dünya genelinde sadece 38 kişi Koşman'ın bu dar odanın rafları üzerinde ne yazdığını okuyabiliyor. Fakat onun yazdıkları bu çivi yazısıyla yazılan dili hiç bilmeyenler için de çok önemli ve kıymetlidir.
Bazı insanlara bu mesleğimi öğretmek istedim ama gelmediler.
Yekî kesna neelimîn, em işê me heye, em çünkü yazıya wî pir zor e.
Zordur, bizim işimiz değil dediler. Bu yazı öğrenilmesi açısından çok zor. Yaşı 12 ile 25 arasında olanlar hiçbir iş yapmadan tüm yoğunlaşmasını buraya verirse 5-6 yıl içerisinde bu dili ve yazıyı öğrenebilir.
Yê 12 salî heta 25 salî, 25 salî dawet nekiribe. Başka işê wî tune be, bütünê zehna xwe bide ser wê, yê 5-6 sala da hîn bibe.
Ama bir gün okuyup diğer gün başka işe gitmekle olmaz.
5-6 sala. Lê wextê rojekê ser heqa bi zimanê xwe bike, rojekê ez ê herim îşê xwe bikim, emelekê dî bikim, naşê nabe.
Böyle başarılı olamaz. Sadece bu işle uğraşmalı.
Mehmet Kuşman tabii ki bizim için çok değerli. Yine Urartu medeniyetiyle ilgili yapmış olduğu çalışmalar, en azından çivi yazısı ile ilgili sahip olmuş bilgiler noktasında Van için çok önemli bir değeri var. Tabii yaşı 80'i geçmiş bir hocamızdan bahsediyoruz. Onu aktif olarak kullanamıyoruz. Yani bir işte Urartuca eğitimi vermekte ya da hani böyle turizmi yani Urartu ilgisiyle ilgili.
82 yaşındaki bu adam kazılarda ortaya çıkarılan taşların üzerindeki yazılar sayesinde Ararat Mirliği olarak da bilinen Urartuların devlet ve toplum yapısı, kanunları ve yaşam tarzı hakkında çok şey biliyor.
Berê qedera 30-40 hebî hebî bütünê dünyayê. Hemû jî yaş çünkü üniversite tune ya Urartu tune.
30-40 yıl önce dünyada Urartu yazısı ve dilini bilenler vardı belki ama üniversitelerde Urartu dili ve yazısı öğretilmiyordu.
Asuroloji heye, Sümeroloji heye, Hititoloji heye üniversite Türkiye'de.
Türkiye ve dünyadaki üniversitelerde Asurca, Sümerce, Hititçe vardı ama Urartuca yoktu.
Yê devletê başka jî tune ye. Urartu bölümü tune ye.
Bu yüzden şimdi dünyada Urartu dili ve yazısını bilen 7 kişi kalmışız.
Tune ye. Ji ber wê em mane heft nefer, ez jî 82 salî me yê en genç ez im.
Yaşım 82 olmasına rağmen bu dili bilenler arasında en genci benim.
Lema Kültür Bakanı min dişîne ji derve. 5 sala ser hev min Amerika Los Angeles'ı konferans kir.
Bu nedenle Kültür Bakanlığı beni yurt dışına gönderiyor. Amerika'da Los Angeles'ta 5 yıl üst üste Urartu dili üzerinde yapılan konferanslara katıldım.
Almanya, Hollanda, Belçika'yı kir. Pişka wê nexweşiya wê em ê biçûne Japonyê, nexweş derketiye niha
Yine Almanya, Hollanda ve Belçika'da bu konuda konferans ve seminerler düzenledik.
Behsê her behsê herba dikin, behsê sulha dikin, alışverişê dikin, qiralek salekê çiqa pera xwe xerc dike, demek yıllık behsê yıllıklar dikin, behsê esera dikin, behsê qiralê başka dikin, Behsê her tiştê dikin.
Sağlık sorunlarım olmasaydı Japonya'ya da gidecektim. Orada bir konferansımız vardı. Taşların üzerinde yazılar daha çok aslanlardan, anlaşmalardan, saldırılardan, harcamalardan ve tarihi yerlerden bahsediyor. Yine gelenek görenekler ile buna benzer birçok şeyden bahsediliyor. Yönetimleri, hükümetleri birdir ve birlik halindeydiler. Muhalefet yok. 69 tanrı tanrıçaları var. Bunlardan üçünün makamı çok büyük. En büyüklerinin ismi Halidi. Halidi devlet ve savaş tanrısı. Ardından Taişap geliyor. O da rüzgar tanrısı. Üçüncüsü ise güneş tanrısı. Diğerleri ise küçük tanrı ve tanrıçalardır. Her bir kalenin bir tanrısı vardı. Kale veya elle yapılmış küçük tepelerin tanrıları.
Her kelekê xwedayekê wan heye. Her kelekê xwedayê wan heye. Kele zanî çi ne? Kele hîsar ev. Tiştê ku dest hatiye çêkirin kel ew in.
Yaklaşık 3000 yıl önce insanların taşlar ve katı malzemeler üzerine yazdığı harfleri ve kelimeleri araştırıyor. Şimdi ise dünya genelinde sadece 38 kişi Koşman'ın bu dar odanın rafları üzerinde ne yazdığını okuyabiliyor. Fakat onun yazdıkları bu çivi yazısıyla yazılan dili hiç bilmeyenler için de çok önemli ve kıymetli.
Asurlardan önce Hititler vardı. Hititler büyük ve güçlü bir devletti. Çivi yazısını onlar icat etti. Asurlar daha sonra onlardan öğrendi ve kullanmaya başladı. Urartular da Asurlardan öğrendi ve kullandı. Sonra Sümerler hieroglif yazısını kullandı ki onlar da Mısır'dan almıştı. En eski yazı Mısırlara ait. Daha sonra Hitit, Asur ve Urartu gibi diğer halklar da kullandı. Bu yüzden onlar da hieroglif yazısını bırakıp çivi yazısı kullandılar ve tüm bölgenin dili yazı biçimi oldu. Amerika'dan, Avustralya'dan, Kanada, Avrupa, Japonya'dan ve diğer yerlerden yabancılar buraya geliyor ve beni kucaklıyorlar, öpüyorlar, beni çok seviyorlar.
6, 7, 8 Eylül tarihlerinde, yani 10 gün içinde Van'da ilk kez Urartu Sempozyumu düzenleyeceğiz. Urartu Sempozyumunda amacımız Urartu'nun geçmişine ışık tutmak, Urartu ile günümüz arasındaki bağı kurmak ve Urartu'ya ait eserleri, tarihi.
Kela Wanê
Van Kalesi'ne Tuşba diyorlardı. Onlar için çok önemliydi. Başkentleriydi. Bağdat gibi, Tahran ve Ankara gibi onlar da başkent Tuşba diyordu. Çok sayıda çivi yazısı var Tuşba'da. Ayrıca Van Kalesi'nin dışında Ayanis, Azaf, Suriye, Irak, İran ve Ermenistan'da da var.
Bundan 60 yıl önce Mehmet sadece taşların dilini öğrenmek istiyordu. Fakat sonra daha önemli bir şey öğrendi. Çok eski devletin dilini öğrenerek bunu 21. yüzyılda hayatı için bir geçim kapısı yapabileceğini keşfetti.